Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda son dönemlerin en popüler takviye edici gıdalarından birisi olan allezin tablet hakkında merak ettiğiniz ve aklınıza takılan tüm sorularınızın cevaplarını bulabilirsiniz. Allezin tablet nedir? Ne için kullanılır? Ne işe yarar? Fiyatı nedir gibi sorularınızın tamamının cevabını bu videoda bulabilirsiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz bu tarz içerikleri daha fazla üretebilmem ve kanalımı büyütebilmem adına beni desteklemiş ve teşvik etmiş olursunuz. Şimdiden bunun için her birinize çok ama çok teşekkür ederim. Allezin içerisindeki formülünde çinko, demir, kolajen ve biyotin bulunmakta ve bu sayede de saç tellerinizin sayısının artmasını, uyuyan saç köklerinizin uyanmasını, saçların çok daha hızlı bir şekilde uzamasını ve yeniden saç oluşumunu ve daha yoğun bir şekilde oluşumunu desteklerken aynı zamanda saçlarınızın çok daha parlak ve canlı görünmesini sağlayan oldukça etkili bir takviye edici gıdadır. Allezin tablet günde 2 veya 3 defa kullanmaya başlandığında saç hücrelerinin büyümesi gerçekleşir. Bu da saç tellerinin daha yoğun beslenmesine ve daha hızlı bir şekilde büyüyüp çoğalmasına sebep olur. Çoğunlukla ilk 10 günde etkilerini görebileceğiniz allezin tablet, yeni saçlar elde etmek veya güçlü saçlarınız için saç diplerini ve hücrelerinizin doğru bir detoks ile kötü toksinlerden kurtulmasını sağlar. İlk 10 günde gözlemleyeceğiniz belirtiler şöyledir. Toksinler atılır, bakteriler uzaklaşır, saç köklerinin hava alması sağlanır, saçlar daha iyi beslenerek daha güçlü bir forma kavuşur ve kötü hava koşullarına karşı saçlarınız korunur. Sonrasındaki süreçte ise saçlarınız çok daha hızlı bir şekilde büyür ve hacim kazanır. Bu sayede saç dökülmesi de durur ve saç kökleriniz güçlenerek saç köklerinizin daha hızlı tutunmasına ve daha güçlü bir saç köküne sahip olmanız sağlanır. Saçlarınızın daha hızlı büyümesi için hazırlanmış olan allezin tablet ilk 30 günlük süreçte saçlarınızda en sık gözlemleyeceğiniz belirtiler arasında saçlarınızın hacim kazanması ve daha sıkı yani daha gür görünmesi belirtilmektedir. Bu durum kişiden kişiye farklılık gösterse bile allezin tablet kullanan pek çok kişinin geri dönüşlerine bakıldığında ürünün işe yaradığı hakkında birkaç gözleme sahip olabiliyorum ben kendi adıma. Saçları çok dökülen birisi olduğum için açıkçası kullanıp kullanmamakta tereddüt etmiyorum. Eğer eczaneye gelirse eczacıma da danışmak kaydıyla kullanmayı düşünüyorum. Saç dökülmesinin azalması demek, gürleşmesinden önce dökülmesinin azalması benim için her şeyden önemli.
Saçların uzaması, saç tellerinin kalınlaşması, hacminin artması ve saçların yıpranmasının %93'e kadar azalması ile birlikte yeni saç tellerinin oluşumu demek, bir saçları dökülen bir kişi için mükemmel bir sonuç demek. Fiyatından da bahsetmek istiyorum size. Bir kutu allezin tablet 159 Türk Lirası. İnternetten alırsanız eğer kargo ücreti eklenecek ama eczaneden satın almanız halinde herhangi bir kargo ücreti ödemeyeceksiniz elbette ki. Allezin tableti daha önce siz kullandıysanız kendi kullanıcı yorumlarınızı ve deneyimlerinizi aşağıda bulunan yorumlar kısmından hem benimle hem de bu videoyu izleyen izleyicilerimle paylaşırsanız çok ama çok memnun olurum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve faydalı ve yararlı bulduysanız sosyal medya hesaplarınızdan paylaşmayı, videomu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.